Güzel bir şey. Ama Rize Cumhur İttifakı'nın daha güzel bir noktası. Rize'de de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili olursa bu da Cumhur İttifakı'nın nazar boncuğu olur inşallah.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Hepinizin affına sığınıyorum. Bizim gönlümüzden geçen Sayın İhsan Başkanımızı görmek istiyorum. Biz zamanında Ülkücü Hareket mensubu olarak cüzdanlı muamelesi görüyorduk. Şu anda hamdolsun onlara geçtik.
Çok şükür.
Geleceğiz. Daha da güzel yere geleceğiz.
Çok şükür. Çok şükür. Kıymetli abim, on beş Temmuz gecesi Sayın Genel Başkanımız bize ülkücü olmanın şerefini bir daha yaşattı çok şükür. Herkesin ışıkları kapalıyken Ankara'da bir ışık yanıyordu. Ve o ışık Türk milletine aydınlık oldu. Başımız dik, alnımız açıktır. Ülkücüler hiçbir zaman geride değildir. Alınlarındaki renk farkıyla açık ara öndedir Allah'ın izniyle. Sözlerime son verirken bu duygu ve düşüncelerinize mütakiben bir şiir okumak istiyorum. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Ne mutlu Türk'üm diyene.